I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle PvP maceralarının birinci bölümündeyiz. Yani bu bizim yeni serimiz. Hadi bunun devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın gençler. Neyse biz başlayalım herhalde. Bu amacınız ne oldu lan? Burada bu amacını siz biliyorsunuz zaten. 1 vs 1 atıyoruz böyle. PvP'nizi geliştirmek için güzel bir server. IP'sini aşağıda bulabilirsiniz. Gel lan buraya. Aldık bunu. Al küçük kalpler. Gel buraya. Ya ne oldu lan? Lan? Biz de böyle rekt atarız arkadaşlar. Adam aldı. Neyse yarım kalpte olsun. Gel buraya. Vurduk. Beyler makro veya hile değil yani. Yani bakın partikülleri görüyorsunuz zaten. Az çıkıyor. Zaten ölüm şu an. Devam edelim. Bir an FMS'imi arttım sana. Hadi biraz sizin için yapayım. Gel lan buraya. Beyinsiz. Ya ne diyorum ya ben? Adamı görmeden beyinsiz diyoruz. İşte beyinsiz demenin sebepleri. Ay çok güzel arkadaşlar. Yani o kaçtığı için ben avantajlı olacağım. Video bu arada 2 dakika ya 1 dakika 53 saniye olmuş. Zaten zor FPS'te oynuyorum. Ya siz de böyle kasmamış gözükebilir. Adam güzel oynadı ha. Size öyle gözükebilir ama ben de birazcık sadece kasıyor. Oha oha best rate. Ne lan bana? Şimdi adam güzel oynuyor açıkçası. Beyinsiz demenin sebebi herhalde on bir şey açıktı. Kapattı sonra FPS yerine geldi. Dalacağım lan. Neyse boşver. Biz devam edelim biz de. Kaç tane yazdık herhalde. Boşver bilmiyorum. Beyler bu videoyu editsiz atacağım yani. İşim var. Lan! Abi saymıyorum ya. Abi saymıyorum ya. Abi saymıyorum ya. Abi saymıyorum. Ya da sayıyorum yani. Ben chest açtıysam O da laga girdi. Aha, ben laga girdim. Evet, evet, çok güzel be. Aha, ne oldu lan? Ne ben anlamadım. Aha. Arkamızda taş var. Adama yanlış bir yapacağım. Bakın. Böyle gideceğim. Çok güzel taktik. Adam üstünde yok. Hiç dememeyeceğim. Oha! Nasıl vurdu o kadar mesafeden? Berkay Gaming YT. Ya bir daha yapmayacağım. D! Sese bak. Vururken D diyor. Bakın duydum zaten, ortaya atınca duydunuz. Kazandık. Kalkan. Attı. Ya bu video öyle aşırı uzun olmayacak. İşim var dedim zaten. Edit atmadan direkt atacağım. Ya gelecek bölümlerde uzun olacak. Siz merak etmeyin. Bunun iki katı olacak. Yani bu uzunluğun iki katı olacak. Şu an kaç dakika bakamıyorum çünkü kapışmadayım. Adam güzel yaptı orada zaten. Aldım galiba. Gel artık şuraya be. Aldık. Yok, o aldı ya. Ha, neyse. Ben burada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Aa, kapanmıyor. Bay bay.